Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Döner efsanesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son çok deli gelişmeler yapmıştık. Çok deli işlere girmiştik. Şimdi bu bölüm ne yaptık? Ben biraz gene video dışı para kastım. Bıdı bıdıyı kesiyorum. Bu arada videoyu durdurup beğenmeyi, abone olmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi 4732 para kastım. %55 ilerledik. 71. gündeyiz. Abi dükkana geçiyoruz.
Fransız patates kutusu açılır, dolar ve kendi yerine gider. Sanki sihir gibi.
Bence de sihir gibi bunu yapmak istiyorum. Patatesi de fullledik. Sonraki hedefim de bu.
Döner etrafına kağıdı sarmayı.
Artık çok uğraşmak istemiyorum. Haydi bakalım başlayalım. Dolunca kendi atacak direkt. Oo, çok iyi oldu bu. Tamam. Abicim hoş geldiniz, buyurun. Döner bu döner. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı döneri. Abi dönerlerimiz hemen hazırlanıyor. Bir tane ekmek eksik çıktı. Hemen hazırlıyorum, bekleyin. Bir de şu kağıdı sardırırsak var ya, efsane olur. Abicim hemen patatesleriniz hazır, buyurun. Kardeşim sen de şöyle hemen şöyle. Oh be. Şöyle be, işte bu. Abi bu. Tamam. Hemen ekmeklerimizi hazırlayalım. Abicim şöyle buyurun, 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 buyurun. Abicim hemen şöyle buyurun. Dilenciye hoş geldin. Hadi bunu da yapayım da şöyle kağıt şey yapsın. Heh. Sen kaçma, gel buraya. Sümüklü çocuk, hoş geldin. Buyurun. Evet. Tamamdır. Abicim şöyle dönerleriniz. Şöyle buyurun. Buyur cici kız. Şöyle. Ha, onu aldım. Bunu, bunu. Bir de bunu istiyorsun. Buyurun, buyurun. Oh, oh, oh. En sevdiğim müşteri tipisiniz hanımefendi. Bir tek patates kızartmalarınız kaldı. Buyurun. Biraz dürüm yapabilir miyim? Tamam. Şimdi en kızgın bu. Abi şöyle buyur, buyur, buyur. Abi senin şöyle, şöyle, şöyle. Tık tık tık. Abicim şöyle buyurun. Portakal suyunuz tamam. Artık patatesle uğraşmıyorum. O beni çok rahatlattı. Abicim şimdi şöyle, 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 şöyle. Buyur ablacığım. Çok iyi be.
Ablacığım şöyle şöyle şöyle. Kardeş doldur. Abicim şöyle buyurun. Buyurun. Evet. Şöyle buyur. Şöyle buyur buyur buyur. Kaçma, gel buraya gel buraya. Hey ya. Ne sandın lan? Beleş mi sandın? Hayırdır? O yediğin beleşleri unutmadık. Abicim şöyle buyurun. Teyzeciğim. Şöyle patates kızartmalarınız. Ablacığım dürümleriniz. Portakal suyunuz. Hemen dürüm hazırlayalım. Abicim biraz bekletiyoruz. Şöyle. Şöyle. Abicim şöyle buyur, şöyle buyur, şöyle buyur, şöyle buyur, şöyle buyur, şöyle buyur, şöyle buyur. Uuu. Çok deli paralar kazanıyoruz şu an. Ablacım şöyle, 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 şöyle. Abicim buyur, buyur. Şöyle, bu da buyur.
Hemen geliyorum.
Tamam. Tamam dolu. Abi şöyle buyur, buyur, buyur. Patatesin. Bir de şunlar sarılsa var ya 10 numara olacak. Bu tamam, bu tamam, bu tamam. Hemen şunu at ızgaraya. Evet. Abicim şöyle buyurun. Abicim şöyle buyurun, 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 buyurun. Abi şöyle iki tane dürümün, iki içli köften, bir de patates kızartman şeyin işte her neyse. Sümüklü değilmiş. Tamam. Şöyle kardeşim buyurun. Bir de meyve suyun.
Herhangi bir fazlasını ben yiyebilirim.
Sen kaçma, gel buraya. Abicim şöyle buyur. Tamam. Çok hızlıyım gençler. Gerçekten hızlıyım. Şimdi hemen biraz dürüm hazırlayalım. Abicim şöyle patates kızartmaların. Ablacım böyle buyurun. Ablacım şöyle buyurun. Tamam. Son 10 saniye. Abi iki dürümün, bir patatesin, bir de içli köften. Haydi güle güle. Süper. 1948 iyi. Bakın çok iyi. Kaç kişiye baktık? Hemen bakıyoruz. 35 kişi. Bu bir rekordur bak. 1216 kazandık. Rekor kazanç abi. Bize ne lazım? 2400 lazım. Hemen bir gün daha. Hemen. Abi açmıyoruz. Sadece 2400 lazım. Bize 2400 lazım. Hemen başla güne.
Abi hemen donat masamızı. Hedef sonra şunu hızlandırmak. Bir daha da bununla da uğraşmak istemiyorum. Teyzeciğim hoş geldin. Abicim buyurun. Hemen dürümlerimizi sarıyoruz. Hemen şunu bir daha al. Tamam. Hemen dürümlerimiz hazır. Teyzeciğim şöyle buyurun. Şöyle buyurun. Şöyle buyurun. Şöyle buyurun. Şöyle buyurun. Abicim 2 dürümün, 2 patates kızartman, 2 portakal suyun. İyi günlerde kullanın. Abicim buyur dürümün. Seni de bekletmeyelim fazlaca. Evet, hemen hızlıca dürümlerimizi hazırlıyoruz. Tamam. Hemen abicim şöyle buyur, şöyle buyur, şöyle buyur. 2 tane de patates kızartman. Abi şöyle buyur. Hemen şöyle 2 dürümün, bir patates kızartman, bir de meyve suyun. Tamam. Abi sizi biraz misafir edelim. 2 dakika bekleteceğim. Abi hemen şöyle buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun abicim, buyurun. Buyurun. Meyve suyunuz buyurun. Buyur çocuk adam, sümüklü çocuk. Buyurun. Şimdi dürümleri hemen hazırlayalım. Tamam. Dilenci. Al git. Benim başımı derde sokma. Hadi. Ablacığım şöyle buyurun. 2 içli köfteniz, 2 patates kızartmanız. Abicim 2 dürümünüz, 2 meyve suyunuz. Şöyle buyurun. Abicim donat. Abi şöyle buyurun, buyurun. Abicim şöyle buyurun. 2 patates kızartmanız. 2 şeyiniz tamamdır. İyi günlerde kullanın efendim. Tamam. Abi şöyle buyur, şöyle buyur, şöyle buyur. 2 dürümünüz buyurun.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Süper. Abi dürümün, 2 meyve suyun. Güle güle. Şöyle, şöyle, şöyle. Süper. Abi 2 dürümün, 2 içli köften, bir de meyve suyun. Buyurun.
Zevkle.
Şöyle buyurun efendim. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Buyurun efendim, yetişemiyoruz. Buyurun.
Abi şöyle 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 iki meyve suyun, bir de patates kızartman. Abi ilk sana bakalım. İki içli köften, iki dürümün, dilenci, iki patates kızartman, kaçma gel buraya. Buyur cici kız, buyur ablacığım. Tamam. Ablacığım dürümün, içli köftelerin. Şöyle şöyle. Kardeş senin de şöyle şöyle. Abi donat. Bileğim şu an var ya, yanıyor yanıyor. Bilek yanıyor gençler. Evet. Ablacığım şöyle patates kızartman. Vuhuu, çok iyi be. Buyur kardeş. Müşterimiz geleseye kadar sen de donat ortalığı.
Ne istersen.
Abi iki dürümün, bir içli köften, bir portakal suyun. İki şeyin bu, bir de böyle. Ablacığım 2 dakika bekletiyorum. Şöyle buyurun.
Emrinizdeyim.
Ablacığım şöyle iki dürümün, iki içli köften buyur. Buyur çocuk adam. Bak buraya. Böyle böyle. Bileğim ağrıdı. Gerçekten bileğim ağrıdı. Bir de patates kızartması. Abicim dürümün ve patates kızartman. İyi günlerde kullanın.
Sorun değil.
Abi iki dürümün, iki içli köften. Buyurun. Buyur. Buyur. Bir de portakal suyun. Kaçma gel buraya. Kim gelirse. Abla sana zor yetişeceğiz ya. Neyse al. Hop hop lan yetişemedim. Ah be. Yetişemedim. Vallahi yetişemedim. Keşke abiyi verseydik. 34 müşteri. Rekor üstüne rekor. Hemen dükkan. Hemencecik dükkan.
Döner etrafına.
Kavra gitsin. Tamam. Şimdi bir gün daha hemen atlatıyoruz. Bundan sonra hedefimiz ne? Nar ekşisinden önce patates kızartmasını da tamamlamak. Ondan sonra nar ekşisi alacağım. Haydi bakalım güne başla.
Hemen geliyorum.
Hemen başladık. Bileğim ağrıyor gençler. Gerçekten bileğim ağrıyor şu an. Abicim biraz bekleteceğiz. Hemen patates kızartmamız gelsin.
Oh be, uğraşmıyorum artık kağıtla be. Abicim hemen geliyor. Şimdi abicim şöyle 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 iki portakal suyum buyurun. Buyur kardeş, buyur kardeş, buyur kardeş, buyur kardeş, buyur kardeş, buyur kardeş. Doldur. Galiba turşu koymayı unuttuk onlardan birine. Buyur ablacığım, buyur, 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 buyur. Şimdi kardeşim böyle buyurun. Şöyle buyurun, buyurun. Abicim şöyle buyur, şöyle buyur. İki tane de portakal suyu buyurun. Biraz bekletelim abicim size. Çay içer misin abicim? İçmez misin? Peki abicim. Şimdi şöyle, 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 şöyle. Abi senin hemen patateslerin de tamam. Al bakalım. Ne çok şey istedim be. Al şunu da, al şunu da. Kaçma lan, gel buraya. Şimdi tamam. Abicim şöyle buyurun. Hemen şöyle, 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 şöyle. Bir daha şu patatesle de uğraşmayacağım ya. Sadece şunları koyacağım. O yüzden rahatlayacağım ben. Tamam. Abicim şöyle patatesler. Tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Koy hemen. Abicim şöyle, şöyle. Hemen şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle ki, şöyle ki. Hay maşallah be. Evet, batan geminin malları bunlar efendim. Buyurun. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı dönercisi burada efendim. Şimdi abicim şöyle buyur, seni bekletmeyelim. Ablacım şöyle buyur, şöyle buyur, şöyle, şöyle. Koy, sümüklü çocuğu da bekletmeyelim hemen. Ablacım şöyle buyurun. Portakal suyunuz, patatesiniz. Doldur. Abla şöyle buyurun. Portakal suyunuz. Buyur kardeş, buyur, buyur, buyur. Hemen döner yapalım. Dürüm yapalım. Evet. Al kardeş, gitme. Hop. Al bir tane de sana. Seni de besleyeyim yani. Ablacığım şöyle buyurun, buyurun. Buyur kardeş. Buyur, buyur.
Ben çok hızlıyım gençler. Görüyorsunuz. Tamam abi şöyle buyurun. Buyurun. Şöyle çocuk adam. Şöyle.
Ne istersen.
Abicim şöyle buyurun. Abi şöyle. Uhu, hıza bak hıza. Evet. Doldur hemen.
Emrinizdeyim.
Şöyle ki. Ablacım şöyle. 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 İki dürümüm kaldı. Hemen patates kızartman. Abicim seni biraz misafir edelim. Şu kağıt meselesi çok iyi oldu. Şimdi abicim şöyle, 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 şöyle ki, şöyle ki, şöyle. Bir de şöyle, bir de böyle. Üf. Abla iki dürüm. Portakal suyun gelmeden şunları verelim. Portakal suyun da geldi. Şöyle. Bekle lan biraz. Sen bekle. Tamam. Al bakayım, al bakayım. Bir de patates kızartman, kaçma. Gel. Abi sana yetişemem. Azsa söyle. Bir deneyim çocuk adam. Geldi. Paraları alamadım be. Püh, paraları alsaydım iyi olacaktı. Tamam. Abiye yetişemezdim ama çocuğa yetiştim. Gençler, bence burada kalalım. 2050 dolar param var. Ben çok geliştirip şunları falan tamamlamadan, hatta şu nar ekşisini alsam mı? Nar ekşisini bir geliştirmesi daha varsa yetişemem diye korkuyorum o yüzden. Burada kalayım ben. Umarım keyif almışsınızdır. Müthiş güne devam ediyoruz. Yaklaşık %60 ilerlememizi yaptık. 74. gündeyiz. Ne yapıyoruz? Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.